Mensupları, Milli Savunma Bakanlığı Haftalık Basın Bilgilendirme Toplantısı'na hoş geldiniz.
Milli Savunma Bakanlığı'ndan terör örgütü PKK'nın silah bırakma sürecine ilişkin açıklama geldi. Haftalık bilgilendirme toplantısında konuşan Milli Savunma Bakanlığı Basın Halkla İlişkiler Müşaviri ve Bakanlık Sözcüsü Tuğamiral Zeki Aktürk, bölücü terör örgütü PKK'nın fesih sürecinin büyük bir hassasiyet ve titizlikle sürdürüldüğüne değindi.
Bölücü terör örgütü PKK kendini feshettiğini ve silah bırakma kararı aldığını duyurmuştur. Alınan kararın vakit kaybetmeden hayata geçirilmesi gerektiğini, sahada atılacak somut adımların yakından takip edileceğini, sürecin sabote edilmesine, bu süreçte yaşanabilecek sözlü veya eylemsel provokasyonlar dahil her türlü duruma karşı dikkatli ve hazırlıklı olunduğunu vurguluyoruz.
Bakanlık kaynakları Türk Silahlı Kuvvetleri'nin PKK'nın barındığı alanlarda arama faaliyetlerine kararlılıkla devam edeceğini de aktardı.
Bölücü terör örgütü PKK tarafından kullanılan bölgelerde arazi arama tarama, mağara, sığınak, barınak ile mayın ve el yapımı patlayıcı tespit ve imha çalışmalarına bölgenin temizlendiğinden ve ülkemize bir daha tehdit oluşturmayacağından emin olunana kadar kararlılıkla devam edilecektir.
Milli Savunma Bakanlığı kaynakları PKK'nın fesih süreciyle ilgili detaylara ilişkin bilgi verdi. Kaynaklar, sürecin devletin ilgili kurumlarıyla koordineli olarak yürütüleceğini belirterek silahların teslimi konusunda bölge ülkeleriyle işbirliği yapılacağını aktardı.